Vergimi ödeyeyim çıkayım. Sağ elim iptal.
Allah'a emanet.
Ülkemizin her iline neredeyse kar yağıyor. Yani biz burada denize girmiyoruz. Şu an kabak gibi ortadayım arkadaşlar. Ananı. Buraya ne yapıyorlar? Bu evleri yıkıyorlar sanırım. Bu senin için. Zart zurt teker yapabilirsiniz arkadaşlar. Her suçu da arabacılarda bulmayalım. Evet arkadaşlar, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün bir İzmir gününden hava buz gibi. Bakın hissedilen sıfırın altında diyebilirim. İnanılmaz soğuk abi. Çok soğuk. Şu an ne kadar? 3 derece falan gösteriyor sanırım. 2 de olabilir. Ama acayip soğuk arkadaşlar ya. Ulan var ya şimdi neyse. <laughs> Neyse dediğim olay şu arkadaşlar. Buradaki taşı da almışlar. Şu kaldırımdan zıplıyordum biliyorsunuz. Şimdi benzin almaya gideceğim. Benzinim yok. Orijinal plakalını taktım motorun. Biliyorsunuz muayenem bitmişti. Önceki videolardan söylemiştim. Muayeneye sokacağım. Bu ay sokmayı düşünüyorum. Bilmiyorum ne zaman sokarım. Dayım beni fark et lütfen. Şimdi şöyle şuradan geçeyim ben. Aynen. Muayeneye sokacağım arkadaşlar. Dediğim gibi katlanır plakalıkla muayeneden geçirmiyorlar biliyorsunuz. Yani şimdi vidat falan diyorsunuzdur da bende APP plakalık vardı arkadaşlar. Onu da çıkardım. Normal orijinalini taktım. Şu an yani plakam plakam her şeyim açık, ortadayız. Şimdi benzin alacağım arkadaşlar. Oradan Bostanlı'ya doğru gideceğim. Gireyim mi ben? Arkadaşlar çok soğuk be. İnanılmaz soğuk. Çapın da buraya sticker'ını yapıştırmış. Ustam 100 lira atacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz 10 gündür falan video atmıyordum ben. Hatta 12 de olabilir. Şimdi nedenini açıklayacağım. Şuradan bir vergimi ödeyeyim çıkayım. Hemen başlayacağım. Şöyle vereyim ustam. İkisini de alabilirsin ya. Şimdi arkadaşlar evet devam edelim. Vergimizi ödedik. Depomuz iyi. 7 litre falan aldık. Ya full demiyorum. Normalde hani 0.9'u falan fullliyordum da bunu fulllemiyorum. Yani zırt pırt teker yapıyoruz ya. Şimdi ben depoyu fulllesem çok ağırlık yapacak. <laughs> Ya bilmiyorum, size komik gelebilir de ben böyle düşünüyorum. Ne bileyim ya, motor çok ağır olunca hem iyi hissetmiyorum ne de ne bileyim işte öyle arkadaşlar. Depoyu o yüzden fulllemiyorum ya. Normalde fulllerim de 09'u biliyorsunuz bak. 09 videolarımı izleyin arkadaşlar. Şuraya bir yere şey yapacağım. Eski videolardan birini koyacağım. Onu izleyin. Hep full depo geziyorum ya. O zaman tabii benzin de bu kadar pahalı değildi. Şu an inanılmaz soğuk arkadaşlar ya. Şimdi şu kırmızıyı bir atlatalım da. Plakamız açık olduğundan mecbur artık ışıklarda falan bekliyoruz. Hiçbir şey yanmıyor bunda. Bu bozukmuş. Haydi. Ya böyle ışıklarda beklemeye alışık değilim ya. Evet arkadaşlar şimdi bir 12 gündür video atmıyorum. 2 haftadır video atmıyorum. Neden? Abi biliyorsunuz hava buz gibi. Bu havada hiç çıkasım gelmiyor ya. Çünkü acayip soğuk arkadaşlar. Donuyorum. Dün işte bir ustaya falan gitmiştik çapının motoru için. Dönerken var ya sağ elim iptal. Yoktu yani. <laughs> Öyle diyebilirim, hissetmiyordum çünkü inanılmaz soğuktu ya. Bugün de neden çıktım? 2 haftadır video çekmiyorum. Dedim çıkayım bir video çekeyim artık, bir kanala video atalım dedim ya arkadaşlar. Bu soğukta şu an üşüyorum inanın bak.
Bu soğukta çıktım sizin için video çekiyorum. Sen de bir kanala abone olmayı unutma be. Bir like at, bir şeyler yap, yorumumu falan yaz, düşüncelerini yaz yoruma. Çünkü biliyorsunuz yorumları okuyorum, tek tek hepsine kalp dağıtıyorum. Yorumları okuyup yazdığınız şeyleri dikkate alıyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlara yazdığınız her şey benim için önemli dostlar. Yorumlara bir şeyler yazıverin ya, <laughs> uzatmayalım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Geçen gün bir story atmıştım arabada. Hava 2 derece mi 1 derece mi ne? Ona çok kişi yanıt verdi. İşte burası şu kadar derece, burası bu kadar derece, işte üşüyoruz. Burası eksi 10 yazan var, eksi 30'u gören yazan var. Erzurum'dan falan birkaç izleyicimiz de var. Arkadaşlar hangi şehirde yaşıyorsunuz? Yorumlara yazın. Şu an videoyu izlediğiniz tarihte hava kaç derece dostlar? Yazın bakalım. En soğuk neresiymiş onu görürüz hem. Ben de şuradan kaçmam lazım ya. Tırın arkasına düştük. Hangi şehir en soğukmuş onu görürüz arkadaşlar. Yorumlara yazın bakalım. İzlediğiniz saatten itibaren yazın. Şöyle yanlaya yanlaya giderim. Bugün de Bostanlı'ya gideceğim. Neden Bostanlı'ya gideceğim? Çok uzaklaşmak istemedim dostlar. Yani İnciraltı falan şu an buz gibidir ve bir Allah'ın kulu yoktur orada. Ben de dedim gideyim Bostanlı'ya bari. Orada giderken de bir işte video çıtlatayım size. Dayımı biraz sıkıştırdık, hata bende ya. Evet arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi Instagram'da story attım. Ben orada kalmıştım. Oradan <laughs> devam edeyim. Instagram'da story attım arkadaşlar. Birkaç kişi tepki göstermiş. Burası şu kadar derece, hey yavrum hey falan filan, siz daha nesiniz? Ya abi şimdi tamam orası daha soğuk olabilir de yani biz burada denize girmiyoruz. Burası da soğuk ve ben İzmir'de büyüdüm. İzmir'in soğuğuna alışkınım ben. Aman dayım ne yapıyorsun ya? Bir karar ver be. Ben bu dayıyı geçeyim arkadaşlar ya. Gaz açtığım gibi yanlıyor makine. Asfalt o kadar soğuk ki, lastiğim o kadar soğuk ki anında yanlıyorum. Şuradan girecektim aslında. Neyse dedim ya, aksiyona girmiyorum. Arkadaşlar hava aşırı soğuk. O yüzden ben çok büyük <laughs> bir aksiyon dediğimde çok aksiyona <laughs> girmek istemiyorum. Çünkü çok soğuk, bir şey yapası gelmiyor insanın. Şu an acayip, baksana adam atkıyla falan. Abicim o kaskı kapatsaydın daha iyi olurdu bence senin için. Sonra dolardı. Bu arada kaskın vizörü yoktu. Bantla şey yapmış lan. Ya bazen dışarıda insanları görüyorum. Motora binen scooter olur. Hani CG, MG bir şeyler olur. Kask takmıyor adam lan. Oğlum nasıl dayanıyorsunuz siz? Nasıl kasksız gezebiliyorsunuz şu soğukta bak. Hani güvenliğini boş verdim artık. Güvenliğini önemsemiyordur. Onu ben geçtim. Bu soğukta kasksız nasıl gidebiliyorsunuz? Ben donuyorum ya. Şu kask olmasa yani, hani rüzgar alan herhangi bir kask olsa ben çıkıp da videoyu çekemem şu anda. Çünkü şu an ellerim dondu bak. Eldiven, bu eldiven bilmiyorum yaz mı, 4 mevsim mi, kış olmadığına eminim de. Acayip soğuk alıyor yani. Şu an hani acayip aldığı dediğim yüksek hızlarda yavaş yavaş böyle soğuk işlemeye başlıyor arkadaşlar parmaklarınıza. Hani sol elim neyse debriyajı sıkıyorum falan, o biraz Hani sıcak duruyor da sağ el iptal arkadaşlar. Sağ el benim gidiyor. Bu soğukta cidden motora falan binilmez. İşi trafikte olan insanlara, kurye arkadaşlara falan Allah yardım etsin ya. Yani biz keyfe çıkıyoruz, donuyoruz. Onlar her gün saatlerce sabahtan akşama kadar trafikte. Kurye arkadaşlar falan varsa izleyenler yorumlara yazsın. Onlara da buradan <laughs> selam söyleyeyim. Salı günü bugün. Bugün salı mıydı lan? Pazartesi de olabilir. Salı. Ha bugün salı. <laughs> Günleri bile karıştırdık ya. Arkadaşlar bugün salı günü ve saat 3, şu an bu kadar trafik olmaması gerekiyor ama bilmiyorum, bir trafik var. Şurada da askeri gemilerimiz var. <laughs> Ülkemizin her iline neredeyse kar yağıyor. Kar yağmayan il sayısı yok diyebilirim. Yani Muğla'ya bile yazmış. Bodrum'u biliyorsunuz ne kadar sıcak olduğunu. Ama oraya bile yağmış. Ama tabii ki de İzmir'imize kar yağmadı. O karın soğuğunu biz çekiyoruz ama yağmasın tabii ya. Bilmiyorum, ben yağsın istemiyorum arkadaşlar. Bu sefer trafik kazaları, trafik cart curt vesaire daha kötü oluyor. Daha berbat bir hale geliyor. Yağmasın ya, boşver, böyle iyi. Bak soğuk olsa da çıkabiliyoruz en azından. Şurada kar yağdığını düşünsenize, karda motor sürülmez ya. Valla kayar düşeriz arkadaşlar. <laughs> Hiç karda motor sürmedim, bilmiyorum, nasip olmadı. Belki kar yağan bir yere gidersem motorla falan orada süreriz artık arkadaşlar. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz bundan önceki videomda arkadaşımı kışkırtmıştım. Onu da şuraya bir yere koyacağım, oradan izleyebilirsiniz. Ve sordum size, kimi kışkırtmamı istiyorsunuz? En fazla Erhan ve Çapın'ı kışkırtmamı istediniz. Onlar geldi. Şimdi bu videonun altına yorumlara yazacağım. Çapın mı Erhan mı diye. En fazla beğeni hangisine gelirse arkadaşlar onu kışkırtacağım. Artık eledik. Çapın ve Erhan arasında bir oylama yapacağız. <laughs> Çapın diyorsanız Çapın için attığım yorumu beğenin. Erhan diyorsanız Erhan için attığım yorumu beğenin arkadaşlar. Ona göre ikisinden birini kışkırtacağız artık. <laughs> Bakalım denk geldiği zaman yapacağız işte böyle bir şey. Ama biraz havalar düzelsin. Videolar artık biraz geç gelebilir. Normalde 3-4 günde bir video atıyordum. Şu an 10 günü geçti dediğim gibi. Bu videodan sonra da aynısı olabilir arkadaşlar. Biraz havalar soğuk olduğu için arkadaşlar video atma süreleri uzadı. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bir beğeni tuşuna basın, bir abone ol tuşuna bas da bu soğukta çıkmışız be. Ulan yerler inanılmaz kaygan arkadaşlar. Yani zaten normalde de burası yanlıyor da. İnanılmaz kaygan. Oğlum bugün arkadaşlar ekstra bir trafik var ya. Şu an arkadaşlar biraz tırsıyorum. Neden tırsıyorum? Çünkü uzun süredir orijinal plakayla takılmadığım için şu an kabak gibi ortadayım arkadaşlar. O yüzden biraz tırsıyorum. Yani umarım şimdi ceza falan gelmez herhangi saçma bir şeyden. Biliyorsunuz artık havada uçan kuşa bile ceza yazıyorlar. Tabii bütün trafik polislerimiz için demiyorum bunu. Diğerlerinin günahını almayayım. Buraya ne yapıyorlar? Bu evleri yıkıyorlar sanırım. Dostlar, sahil kenarındaki evleri yıkıyorlar bazılarını. Arkadaşlar şu an bu evler var ya, 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon var. Ananı. Ananı.
Geç dayı geç, tamam geç hadi ya. Tamam git hadi git. Hata bendeydi, kaza yapıyorduk lan. Eve bakacağım diye. <laughs> Korktum ha. Neyse ya. Vurmadık Allah'tan. Yavaş dönüyordu ama hızlı dönseydi arkadaşlar girmiştim. Baktım sinyalini de veriyordu. O yüzden bir şey demedim. Hata bendeydi zaten arkadaşlar. Önüme bakmadım. Evi yıkıyorlar diye oraya bakıyordum. Apartmana bakıyordum. O yüzden bir şey demedim. Her suçu da arabacılarda bulmayalım. Burada ben haksızdım. Ben suçluydum. Ama durduk lan, iyi bari. Arkadaşlar o kadar soğuk oluyor ki dün şu elimi hissetmiyordum. O yüzden fren yapamıyordum. Ön fren yani ani fren yapamıyordum. Bu olay dün olmuş olsaydı büyük bir ihtimal Allah korusun kaza yapmış olabilirdim ben. Burada tutardı, sarıyor. Güzel bir teker yaptık. Böyle şerit falan değiştirdik, iyiydi. Ama işte korkuyorum, plakam açık. <laughs> Arkadaşlar plakam açık, korkuyorum o yüzden ya. Neyse arkadaşlar kazayı atlattık valla. Korktum ya. Neyse olur böyle şeyler ya. Alışkınız yani, böyle ufak tefek şeylerin olmasına alışkınız. ABS olması iyiydi. Çok zaten süratli değildim ama ABS olmasa ya düştüğümü düşünmüyorum. Çünkü hani uzun bir fren yapmadım. Şuradan şuraya kadar frene asıldık sadece. ABS tırt etti bir, onu duydum. ABS önemli arkadaşlar. Olabildiğince ABS'li motor almaya çalışın. İnanın hayatınızı kurtarıyor yani ABS. Ufak tefek şeylerde düşmemenizi sağlıyor. Şu an bakın ani bir şey olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Aa, şuraya teker yapmalık yapmışlar. Güzel. Ya normalde bu zemin tutmuyor arkadaşlar. Şimdi oraya yapmışlar ya. Oraya gelmeden gazı kapatıyorum. Tam üstünde açınca hop tekerdesin. <laughs> Orayı sevdim. Güzel. Her yer keşke o asfalt gibi olsa ya dostlar. Şimdi geldik vapurlara, buralara. <laughs> Bu soğukta çıktık. Kazayı da atlattık. Sen de bir beğen tuşuna, bir like tuşuna bas, bir şeyler yap ya. Hak etmedik mi yani ya? Bir beğeniyi, bir aboneyi, cartı curtu. Şurada da bir teker sıkmayalım mı ya? Çok fazla gitmek istemiyorum. Çünkü kalabalık bugün arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi şuradan döneceğim, içeriye gireceğim. Öyle buralarda bir takılır bir şeyler yaparız ya. Da biraz ileri mi gitsem? Çünkü video çekerken falan hiç ileri gitmedim arkadaşlar. Biraz gideyim ileride bakalım neler var ya. Şöyle, orada araba çıkmasaydı arkadaşlar şu mavi yerde bir... Ha, çıkıyor mu? Çıkmıyor herhalde. Biraz tekerde <laughs> sağa sola gidiyorum. Hem hani bu şekilde alıyorum. Yan giderken alıyorum tekere. O yüzden sağa sola bazen gidiyorum. Yani şu tekerde yön değiştirmeyi bir çözdüm gibi çözemedim gibi de anlamadım yani, ama çözeceğiz yani o işi de. Tekerde bir şerit merit değiştirir bir şeyler yaparız arkadaşlar. Şimdi şuradan karşı yola geçeceğim. Oh, yoruldum be arkadaşlar. Vallahi uzun süredir video çekmiyorum ya, bir özlemişim motor sürerken konuşmayı böyle. Öyle işte özlemişim motor sürerken konuşmayı arkadaşlar. Şimdi buradan bir sağa gireceğim. Oradan karşıya geçeceğim.
Ya plakası açık gezmek de bilmiyorum. Bunlar durunca geçeceğiz arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yandı. Şimdi bunların durması gerekiyor ki geçelim arkadaşlar karşıya. Durdular, geçebiliriz. Evet, güzeldi. Güzel ya, inanın. Yani böyle nasıl diyeyim, tekerli mekerli cartlı curtlu sürmeyi özlemişim arkadaşlar ya. Bu soğuklarda var ya, böyle gidiyorum. Tir tir titreye titreye gidiyorum. Olabildiğince çıkmamaya çalışıyorum zaten. Çıkınca da zaten düzgün süremiyorum ya. Şimdi şöyle çaprazlama bir teker yapacağım. Düz gideyim diye. Ya da yapamadık. Eyvallah, sağ olsun. Bu senin için. Şimdi şuraya girelim. Kırmızı ışık var, geçemeyiz. Plakam açık. <laughs> Geçemem. Çok soğuk. Donuyorum. <laughs>
Allah'a emanet.
Eyvallah, sağ olsun sen de. Hava buz arkadaşlar ya. Güzel lan, tekerde kalkıyormuş gibi oldum ha. Direkt teker aldım ya arkadaşlar. Oyuncak motor bu ya. Hani eğer yüksek CC'den <laughs> geçecekseniz emin olun pişman olmazsınız. Oyuncak gibi bir motor. Her yerde teker yapabilirsin. Tekerle kalkabilirsin. Yani 9'dansa bu daha kontrol edebilir. 9 kontrol edilebilir bir motor değildi ya. Böyle zar zor teker yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak kedileri çok severim. Şu an onu ben sevmem lazım. Kaçtı benden, korktu. Şöyle geçelim. Şu buralarda polis olunca arkadaşlar cezayı yazıyorlar ya. Kedicikler sevebiliyor muyuz? Biraz bunları seveceğim. Eyvallah. <laughs> Sağ olsun. Ay, başka dil konuşuyor herhalde, anlamadım. Sevebiliyor muyuz? Aa, sevebiliyormuşuz. Teşekkürler. Ay ay. Çirkinler. Hepiniz çirkinsiniz. Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Hepiniz şişman ve çirkinsiniz. Tipe bak, tipe bak. Nasıl bu kadar da çirkin olabiliyorsun ha? Şuraları da sevsem olur mu? Seviyoruz değil mi? Ayıp olmaz. Donduk be ya. Ana, aynam şöyle olmuş. Neden oldu lan bu? Neyse ben motoru şuraya bir yere çekeyim dostlar. Buralarda ceza yazıyorlar. Şöyle çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar beni Instagram'dan takip edin lütfen. Takipleşelim. Sorunuz falan bir şeyiniz, cart curt herhangi bir şey varsa yaz bana. Ben görüyorum abi. Genelde gidon aynası ile ilgili sorular geliyor. Gösteriyor mu gibisinden. Yazın arkadaşlar bana. Ben cevaplarım. Ona göre senin motoruna göre hangi gidon aynası uygun vesaire. Onlara yazarız. Senin de böyle güzel güzel gidon aynan olur. Bu arada plakalı da göstereyim şuradan. Biraz hoşuma gidiyor. Güzel duruyor sanki ya. Sanki değil, bence güzel duruyor arkadaşlar ama tabii biz orijinal plakalıkta pek gezemeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz yaptığımız hareketlerden dolayı. Şu yaptığım hareketlerden dolayı bile binlerce ceza yiyebilirim. Böyle arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Böyle videoların devamı için takipte kalın. Yakında Çapın'ın motoru çıkıyor. Çapın'la çok güzel videolar çekeceğimize eminim. Böyle tek tekerli ikimiz de tekerde gidiyoruz falan filan. Çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bunun için takipte kalın.
Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere koyacağım arkadaşlar dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.